Hey hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta animasyon videoları izliyoruz arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber
Çok sevmişsiniz. Biz de atıyoruz.
yani
Evet, çok e, konuşmadan direkt başlayalım.
like bastırın arkadaşlar.
Evet, burada like atıp abone olmayı unutmayın kanala.
Like atın.
Boş ver neyse. Evet, burada Shelly oturuyor.
Ateş var ve değişik bir müzik var.
Evet. Evet, aya bakıyor. Yıldızlara bir de. Galiba geçmişi mi hatırlıyor şu an? Ne yapıyor? Hayır, uyuyor.
Şimdi burada bir colt var.
Adam kaçıyor hemen.
Şey kaçıyor.
Colt bakıyor etrafa.
Peşin şimdi ama şimdi
Şimdi geçmişi hatırlıyor.
ev yanıyor yani.
Colt'a baksın. Evet. Taradı. Arkasında Shelly. Headshot'la. Evet, yine geçmişi hatırlıyor. Barış gelsene ya.
Evet, annesinin bandita yapmış. O kimdi? Oymuş.
Adam bayıldı. Colt bu. Evet, Shelly sinir mi oldu?
Aksesuar.
Aksesuar. Kafasından. Sonra aksesuar oluyor. Atıyla oğlum yaslanma. Atıyla gidiyor ve başına yirmi bin taş elmas koyulduğunu görüyor. Çok uzun bir animasyon değil arkadaşlar.
Bu yüzden sonra bir tane daha mı izleyeceğiz?
Şimdi aksesuarı veriyor. Evet, bir tane daha izleyeceğiz. Bir dakika arkadaşlar, biz videoyu durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Bibi'nin hikayesine bakacağız. Oğlum gelsene ya.
Şimdi Like, abone ol, bildirimleri aç.
Evet.
Like at, abone ol, bildirimleri aç. Bence sen de yine başka bir tane daha koyabilirlerdi.
Kanka yanıma gelsene ya. Evet Bibi.
Sopası var.
Hatırlıyor. Yarımız gözüküyor yalnız.
Anne kalk.
Ya, benim yarım gözüküyor, senin yarın.
Anne kalk. Şimdi falan.
Üzülüyor. Oo diye şaşırıyor. Merhaba baba diyor. Haydi dedi yani. Evet. Oğlum hatta bir bardak düştü.
Bak. Şimdi böyle bir şey yapıyor.
Beraber arkadaşça davranıyorlar. Evet. Babası gülüyor.
Babasına geliyor.
Bu da bir şey ne zaman böyle şey. Anladık.
Şimdi herhalde abi
Bir şey değil mi? Ben o tişörtü hala mı giriyor lan? Küçüklüğünden beri giriyor galiba. Onu fark ettim.
neyse boş ver.
Onu fark ettim. O şeyle demeyecektin. Adam iyice seri oldu. Kanka gitsene kadraja. Gidiyor. Birinin hikayesi üzgün galiba biraz. Bu.
Bu.
Göz kırpıyor. Evet ama kapıda biri mi var? Bir ışık falan geliyor. Al. İkisi de algısı.
Kanka anladım, biraz sonrası bu. Hani bu hapisten çıkıp buraya gelince böyle bir görüntü çıkmıştı.
Ha evet. Onu izledik. Aslında bugün onu da izleyek. Ya da onun devamını yine izleyek mi? Yok ya, yeter iki video. Hayır ya, yeter değil mi iki video?
Bir süreye bakarız.
What?
Bu var.
Tokat. <laughs> Bibi Hyperdrive'dan çıkıp kafasına vurdu.
İroni. Fotoğraf. Aa şu adam. Leon mu?
Bakak. Leon gibi geldi.
Evet. Oo.
Bak bak. Yok, orası pek görünmedi. Neyse siz videoyu durdurursunuz.
Evet, sarılma anı. Orayı kestiler galiba.
Bak şimdi babası geliyor.
Artistlik taslama bul. Hak ettin oğlum. Artistlik taslama. Kesti gitti ha. Evet. Güzel bir hikayenin daha sonuna geldik. Oğlum vallahi baka baka oğlum bayağı iyi videoymuş ha.
Umut süreye bak.
Ne dediğimi bilmiyorum. Oğlum yedi dakika işte. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yani bitirelim oğlum. Şimdi görüşürüz ve bay bay.
Bye bye.